Binlerce yıllık tarihinde kadim medeniyetlerin izlerini taşıyan, zamanın mekana dönüştüğü Can Erzincan, sahip olduğu mirası geleceğe taşımaya hazırlanıyor. Bu amaçla on beş on altı Aralık'ta Erzincan'ın tarihi ve doğal güzellikleriyle bezenmiş topraklarında geleceğimizi şekillendirecek önemli bir çalıştay gerçekleşiyor. Geleneksel tarım ve hayvancılığın modern teknoloji ile entegrasyonu ve sürdürülebilir üretimin sağlanması. Erzincan'ın tarihi zenginlikleri ve tabii güzelliklerinin turizm ve kültürel değerlere dönüştürülmesi. Deprem kuşağındaki Erzincan'da deprem bilincinin gelişmesi ve alınacak önlemler. Aile müessesesinin güçlendirilmesi ve bilinçli, donanımlı, duyarlı bir gençliğin inşası. Eğitim ve sağlıkta yenilikçi ve modern yaklaşımlar. Sanayi ve teknoloji entegrasyonu ile yatırım, üretim, istihdam ve ihracatın güçlendirilmesi konuları masaya yatırılacak. Çalıştay, yerel ve ulusal paydaşları bir araya getirerek Can Erzincan'ımıza gelecek vizyonu oluşturulmasında da önemli bir buluşma noktası olacak. Hep birlikte daha güçlü bir Erzincan, daha güçlü bir Türkiye için on beş on altı Aralık'ta Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yerel dinamikleri harekete geçirme çalıştayında buluşuyoruz.